Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye Rusya savaş yok öyle demeyelim de Türkiye Rusya'yı ne nasıl fethedebilir videosuyla karşınızdayım. Yani nasıl desem, bu seride Rusya'yı fethedene kadar bu seri bitmeyecek. Haberiniz olsun. Şimdi araştırmaya paramızı veriyorum. Başkentimizi hemen yükselteceğim. bir, iki, üç, dört diye yükselttik. Beşincisini dört, beşincisi için dört yüz elli lukat istiyor. Ve beşincisini de tamamladık. İlk önce Suriye'yi fethedeceğiz, sonra Yunanistan'ı, sonra diğer bu Balkan ülkelerini fethederek güçleneceğiz. Ondan sonra e, teknolojiye bayağı önem, önem vereceğiz. Ondan sonra ise yani nasıl desem, ilk önce dur bir. Aylık araştırmayı en iyi arttıran bu. Bu, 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 bu. Böyle bir Recep Tayyip Erdoğan. Akes Kose kim oğlum? İran, Azerbaycan. Azerbaycan'la ittifak olabilir miyiz? Hayır. Ne ara ittifak aldın kardeş? Ne ara? Dur lan. Sen aldın mı ittifak? Yok, sen daha almadın. İlişki geliştir. Şuradan birazcık bir para kıyırması. Şuradan da birazcık bir para daha verelim İran dostumuza. Evet, diplomasiye bakıyoruz. İttifak oluştur desek. Türkiye ittifaklığı, Türkiye-İran ittifaklığı sayesinde büyük bir ittifaklık kurduk. iki bin yirmi dört tarihindeyiz. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Ben yirmi yedi Ekim yirmi yedi Ekim doğumluyum. Benim bir gün sonraki doğum günümle beraber olmuş bu. Şu anki yaşımı maalesef ki söyleyemiyorum. Öyle bir söyleye söylem olmasın. Ama sesimden de anlaşılabiliyordur. Pardon, birazcık çiğ köfte, acılı çiğ köfte yedim de birazcık geğirmeler oluyor, böyle böğürmeler oluyor. Kendi ağzımla yaptım bunu. Öncekini de kendi ağzımla yaptım. Mirasımızı güçlendirelim. Yoksa birisi mi ölecek lan?
Azerbaycan'la tamamdır kardeş. Ha, bu arada başkentimizi son seviyeye yükselttik. Başkent büyümesine yatırım yap. Bakın seksen sekiz sekize sekiz pardon. Silahları topla Azerbaycan. Peki kardeş, peki. Nahçıvan'a ordumuzu gönderiyoruz da yani ayıp olmuyor mu sizce? He? O direkt aldı. Neyse o zaman biz ilk önce ordu basalım, Yunanistan'a dalalım biz ilk önce. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ordu buradan bir basalım ya. Şimdi hepsinden beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Tüm ordular bir anda basıldı. Gördüğünüz gibi altmış bin ordumuz oldu. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, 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 doksan bin, bir, iki, üç, dört, beş, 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 yüz yirmi bin ordu. Şimdi bir, iki, bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ile toplam yüz otuz iki bine yüz otuz iki bin ordumuz var. Çok iyi bir ordu başlangıcı. Eyvallah kral. Şimdi ilişkimizi geliştirelim. Armağan da gönderelim birazcık. Evet. İlk önce askeri genişleme, harika haber. Bu ordumuzu buraya taşıyoruz. Generaller için ise arttırıyoruz, arttırıyoruz. Şimdi parayı arttırmak için ilk önce bir hazinemizden şuradan da kısalım derken yok, kısmayalım, zaten çok da bir etki etmiyor. Az olan teknolojimiz, teknoloji geliştirmemizde zaten o o yüz otuz iki bin orduları varmış adamların la. Neyse hakaret edelim, onlar da güçlü bir ittifak kurmuşlar. Hakaret et. İran'la Romanya savaşıyla beraber.
Şimdi ben ordu kontrolünü yapay zekaya bırakacağım ve doğrudan saldırı politikasını izleyeceğim. yüz dört binlik bir ordumuz var şu anlık. Ordu giderek toparlanacak, merak etmeyin. Yani Yunanistan ve Suriye'yi ele geçirdikten sonra tamamını ele geçireceğiz yani. Sonra işte böyle böyle devam edeceğiz. yüzde yüzlük bir savaş skori skoruyla. Öner diyoruz. Tamamını alamıyoruz ama olsun. Bir sonrakinde tamamını alacağız. Bir sonraki saldırımızı bekleyeceksiniz sadece. Yapay zekadan da alıyorum. Dikkatli ilerlemeye alıyorum. Tamamdır. Zaten bu Romanya dağıldı. Komple dağıldı zaten. onuncu sıraya denk geliyoruz. Erdoğan'ın yönetimiyle beraber. Recep Tayyip Erdoğan iyi insan lafın üzerine gelirmiş. Lafın üzerine ölürmüş hatta. <laughs> Kesinlikle beni böyle bir suçlamayın. Mahkeme yoktur. İnşallah olmaz. Ben çünkü on sekiz yaşından küçüğüm daha. Ben, daha ben daha mahkeme yürütemem bile. Daha avukatım bile yok. Allah rahmet eylesin. İyi insandı kendisi. Kendisini çok severdim. İyi insandı. Yanlış anlamayın lütfen yani polisler. Evet. Hızlı bir savaşımızı başlatarak gel gel elendi. Ya İran kardeş, senin gelmene gerek yoktu da ben seni niye çağırdıysam artık. Oo, İran kardeş eyvallah. Rol değişimi bir anda yapıyoruz arkadaşlar. Bizde de böyle kardeş işte. El Vahhab. O zaman kalan parayı, kalan yıldızla da böyle bir şey yapıyoruz. yüzde altmış dokuz savaş agresif genişlemeden dolayı. Evet, siz ilerleyebilirsiniz ordularım. Siz iyi savaştınız artık yani böyle gibi bir ordusunuz. Çok şeyli, taşlaşlı bir ordusunuz. Evet, şimdi yurtlardan altmış iki. Evet, şimdi komple bir şey yapıyoruz böyle. Bir ülke yatırımı yapıyoruz gibi denebilir aslında.
Ve bu ek- ülke ekonomisi... Oo, baksanıza. İnşaatlar için teşvik sun. Harika haber. Ekonomik ekonomik zafer. Savaş cephesi genişledi. İyi haber. Valla mük mük bir anda dört tane geldi ve biz yedinci sıraya yerleşiyoruz. Dünya yedincisiyiz. En güçlü ee, Müslüman ülkeyiz şu anlık. Yani Yunanistan'ı tamamıyla ele geçirelim. Videoyu da bitireceğim ben. Ne zaman bitiyor savaş şeyimiz? iki bin otuz dokuzda Kasım'a. Tamam. Bitti gibi zaten. Rakip seç. Avusturya. Dünya Ayasofya. Bir dünya harikası inşa et. Poitos ekledi. Pariton. Generaller için askeri akademi. General al. Ona onluk müthiş bir general. Biz generaller için askeri akademiyi de daha fazla genişletmedik değil mi? Onları da geliştirelim. Geliştir. Sonra da direkt bilim askeri akademi, normal askeri akademi. Generaller için olmayan bir askeri akademi. Tamam, bitti. Evet, hızlı bir savaş ilanı yapacağız. Daha ordumuz tamamıyla toparlanmadı lakin. Bakın Ayasofya buraya yapılıyor. Görüyor musunuz şu Ayasofya mı benim ya? Görüyor musunuz ya? Ne güzel değil mi ya? Ve beş yüz elliye bir tane daha geliştirme yapıyoruz. Savaşımızı ilan ettik. Şimdi bekleyin daha. Ordularımı, ordumu yani buraya gönderiyorum. Hızlıca gelsin benim ordum. Güzel ordum, güzel ordum. Ordu gibisi yoktur. Nasıl sık çalıyorum ama Periton. Dünya harikası. Şimdi öner diyorum. Böyle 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 böyle. Ve tazminat alıyorum. yüzde yetmiş dört eğer e, sa- savaş şeyimiz var da yani savaş yorgunluğu yok ya. Nasıl derler ona? Agresif genişleme. Neyse arkadaşlar, bu video sizlerle beraber buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.